Logo İşbaşı uygulaması içerisinden istisna tipinde e-fatura veya e-arşivlerinizi düzenleyebilirsiniz. Bunun için sol taraftaki menüden satışlar, satış faturalarına tıklayalım. Açılan sayfada yeni satış butonuna basalım. Faturayı düzenleyeceğimiz firmamızı firma unvanı yazan listeden seçelim. Burada dikkat etmemiz gereken E-Devlet kısmında yer alan GİB fatura tipini satış yerine istisna olarak seçmemiz gerekiyor. Fatura bu şekilde iletilecektir. Ardından ürün kalemlerimizi seçiyoruz. Örnek olarak bir tane ürün girelim. Fiyatını belirleyelim. Burada eğer vergi kolonunda yer alan KDV oranını 0 olarak seçerseniz otomatik olarak KDV muafiyet alanı çıkacaktır. İlgili KDV muafiyet kodunuzu seçtikten sonra kaydet dediğinizde istisna faturamız başarılı şekilde oluşacaktır. Aynı zamanda vergi oranı %18 olup birim fiyatı 0 tutarlı olan, örneğin bu şekilde 0,001 diyelim. Fiyat kısmı 0 olan bir ürün girdiğinizde de yine KDV muafiyet kodu isteyecektir. İlgili muafiyet kodunuzu seçtikten sonra kaydet dediğinizde faturamız başarılı şekilde oluşmuş olacaktır.